Nefes alamıyorum Ranveer.
Ben neden olduğunu biliyorum. Sen hiç alışkın değilsin Ishaani. Neden bunu hiç düşünmedin? Neden yaptın? Ha?
Su. Su. Su.
Su.
Su.
Su. Tamam, tamam bekle. Hemen su getireyim, hemen getiriyorum.
Ranveer.
Ishaani'nin kardeşi Ranveer'den intikam almak için benden yardım alacak. Bugün bir kere daha en doğru kararı vermiş oldum. Bu pırlantaları sattıktan sonra da elimize geçecek parayı yarı yarıya paylaşacağız. Evet, yarı yarıya. Ne diyebilirim ki, ben yufka yürekliyim ve şu senin enişten gibi değilim. O ki seni ve aileni hizmetçi durumuna düşürdü. Son olarak da seni Manas Ezi ile evlendirdi. Heh.
Kapa çeneni çırak. Kendinden bu kadar emin olmasan iyi edersin. Bir düşün. Yakalanırsak o zaman ne olacak?
Ah. <laughs> Çırak asla yakalanmaz canım. O başkalarını yakalar. Unutma güzelim, gerçek pırlantalar benim elimde. Ranveer'de sahteleri var. Satmaya kalkarsa hapse girmesi bir yana, piyasalarda kara listeye girer. Kimse onunla iş yapmaz. Tanınmış bir iş adamı olarak büyük para ve itibar kaybeder. Ve öğrendiğime göre yarın uluslararası pazarda bir pırlanta sevkiyatı olacak. Sevkiyat yapıldıktan sonra bir ihbarla Ranveer hapse girecek. Yani hadi rahatla, yarın intikamını almış olacaksın. Ben de benimkini. Ranveer ve Ishaani. İkisinden de.
Ishaani. Ishaani. Aç gözlerini. Ishaani, Ishaani. Ishaani kalk. Merak etme. Sana bir şey olmayacak. Buna izin vermem, kalk. Ishaani, sana bir şey olmayacak. Aç gözlerini. Aç hadi. Ben yanındayım Ishaani. Hadi konuş benimle. Hadi konuş Ishaani. Uyuma, uyuma sakın. Oh tanrım, ne yapsam? Telefonların hiçbiri çalışmıyor. Elektrik de yok. Nasıl doktor çağırabilirim? Hemen döneceğim, bekle. Kimse var mı? Kapıyı açın. Güvenlik. Ishaani, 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 Ishaani.
Ranveer.
Kötü bir şey olmayacak.
Ranveer.
Kötü bir şey olmayacak. Bana bak. Bana bak Ishaani. Hadi bana bak. Aç gözlerini Ishaani. Konuş benimle. Lütfen hadi. Ishaani.
Ranveer.
Ishaani. Nefes al.
Ranveer.
Derin nefes al Ishaani. Derin nefes al. Korkma hadi. Sana bir şey olmayacak. Ben yanındayım. Kötü bir şey olmayacak. Buna izin verme. Bak bana. Bana bak Ishaani. Bak bana. Bak. Bak benim Ranveer. Kocam. Ben her zaman yanında olacağım. Seni asla bırakmam. Hadi Ishaani. Aç gözlerini Ishaani. Sen benden cevap istemiştin. Bunu yapacağım Ishaani. Ama lütfen. Önce gözlerini açman gerek Ishaani. Sen haklıydın Ishaani. Evet. Sen benim için önemlisin. Sen benim her şeyimsin. Her şeyimsin. Evet. Ishaani. Ishaani. Ishaani uyan. Kalk hadi Ishaani. Uyan Ishaani. Uyan diyorum. Uyan hadi. Uyan artık. Benim nefesim kesilene kadar bu yüz solmayacak. Onun nefesinin kesilmesine izin vermem. Ishaani. Ishaani. Ishaani.
Kartımla anahtarlarım kayıp. Umarım kimse ofisime girmemiştir.
Ha? Ishaani. Ishaani buradan gidiyoruz. Her şey yolunda Ishaani. Dayanmaya çalış.
Ranveer, sen burada mıydın? E, Ishaani'ye ne oldu?
Bilmiyorum. Birden rahatsızlandı. Doktor çağıralım çabuk.
Bana kalırsa ofiste bir şey oldu Ranveer.
Ofisi mi düşünüyorsun? Ishaani'nin durumunu görmüyor musun? Hemen doktor çağır Manas.
Tamam. Alo, doktor.
Muhtemelen alerjik bir tepki. Alkolün tetiklediği bir şey, bu da onu bu hale düşürdü. Ama endişe edecek hiçbir şey yok, merak etmeyin. Ona alerji için bir ilaç verdim. Başka ilaçlar da yazacağım, onları da alırsınız, tamam mı? Geceleri de mutlaka kontrol edin. Buyurun.
Abi, doktoru ben geçiririm. Sen yengemin yanında kal lütfen. Ve şimdilik kimseye hiçbir şey söylemeyelim. Yengem biraz kendine gelsin. Yarın sabah herkese söyleriz. Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.